Katil İsrail'in vahşetlerine her gün bir yenisi daha ekleniyor. Geçtiğimiz gün İsrail'in Gazze'ye bir konteyner dolusu naaş gönderdiği kaydedilmişti. Filistin Sağlık Bakanlığı ekiplerince teslim alınan seksen sekiz cenazenin toplu olarak defnedildiği anlar böyle görüntülendi. Gazze şeridine yönelik yıkıcı saldırılar üç yüz elli yedi gündür aralıksız devam ediyor. Kadın, çocuk, hasta ayırt etmeksizin saldıran katil İsrail ordusu yerinden edilenlerin sığındığı El Feluca okulunu hedef aldı. Saldırı sonucu aralarında çocukların da bulunduğu on beş Filistinli yaşamını yitirdi. Bölgede arama kurtarma çalışması başlatıldı. Ebu Şenep ailesinin evine düzenlenen hava saldırısında ise iki kişi hayatını kaybetti. Aralarında kadın ve çocukların da olduğu çok sayıda yaralı hastaneye sevk edildi. Gerçekleştirilen bir başka saldırıda ise hedef Bureyç mülteci kampında bulunan bir sivil araç oldu. Saldırıda araç içerisinde bulunan iki kişi hayatını kaybetti. Alev alan araç ve parçalanan cenazenin kovaya toplandığı anlar dehşete düşürdü. Alçak İsrail ordusunun Deir Belah'ta Filistinlilerin sığındığı çadırları hedef alması sonucunda bir Filistinlinin yaşamını yitirdiği, üç kişinin ise yaralandığı bildirildi. Saldırıda yaralananlar kentteki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirildi. El Bahr Caddesi'ndeki bir binaya düzenlenen saldırı sonucu ağır yaralanan bir Filistinliye sağlık ekiplerince uzun süre kalp masajı yapıldı. O anlar böyle kaydedildi.